Herkese selam arkadaşlar. Ee, bugün yapıyoruz. Bugün e, oyun oynuyoruz. Çok hızlı olmalıyım. Heh, tamam. Şimdi rahat. Rahata. Rahattayız şu an. Ne yapalım? Tamam. Şimdi yarım saat bekleyeceğiz kesin. Çünkü farklı bir e, hal yok çünkü. Ne yapalım? Bir dakika bekleyeceğiz tabi. Uzun sürecek video. Evet. Ee, oha. Ne gibi gidiyoruz? Hayır. Daha hızlıyız. Ağaca çarptığımızı düşün. Susar. Herkes de susar. Her yer. <clears throat> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Kamera düşebilir. Kamera düşebilir. Kamera düşmesi normal. Kamera düşebilir. Düşmesi bayağı o. Ha. Yere Firavun hesap. Dur.